Toprağı boş bırakmamak lazım. Toprak çok çok önemli. Demir cevheri bakımından Türkiye'miz zengin bir ülke. Toprağı biraz eşelesen demir çıkıyor. Demir zengini bir ülke olduğumuz su götürmez bir gerçek. Toprak kaybına erozyon diyoruz. Erozyon sel demek. Tabii su da önemli. Su yoksa hayat da yok. Coğrafi değerlere de sahip çıkmamız lazım. Mesela menengeç. Kültürümüze sahip çıkacağız. Çıkmayanları uyaracağız. Hamamlara, kaplıcalara da bakmak lazım. Nerede sıcak su varsa orada kaynayan bir şeyler vardır muhakkak. Türkiye rüzgarı bol bir ülke. Temiz enerji için rüzgar güllerinin sürekli dönmesi lazım. Sürekli fırıl fırıl, fırıl fırıl. O halde tanışma faslına geçelim. Ben yeni coğrafya öğretmeniniz Payaslı. Sadi Payaslı.
Gelsin Hayat Bildiği Gibi yakında Show TV'de.